Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Samsung'un Galaxy Tab A yedi Lite modeli var. Hep birlikte bunun kutu açılışını yapıp daha sonra içinden çıkan ürünlere bakacağız. Ayrıyetten ürünün bir de kısa ve öz tanıtımıyla videoyu sonlandıracağız. Buyurun şimdi hep beraber geçip videomuza bakalım. Kutuyu yanıma aldığımda böyle beyaz sade bir kutuyla beraber geliyor. Böyle kapağını yavaşça bir kaldıralım ve şöyle kenara atalım. Bizi karşılayan güzel bir tabletimiz var. sekiz nokta yedi inç büyüklüğünde bu tablet. Böyle şimdi onu da kenara almak istiyorum. Kutunun sol tarafına baktığımda bizleri bir adet şarj adaptörü karşılıyor. Aynı zamanda kutu içerisinde de, e, Type-C olan, diğer tarafı da U S B olan bir şarj kablosu da çıkmakta. Kutunun diğer tarafına baktığımda ise şöyle hemen kaldırmak istiyorum. Bizleri hiç okumadığımız, okumaya gerek duymadığımız hızlı başlangıç kılavuzu, garanti belgesi ve, e, iğne karşılıyor. Şimdi telefonumuzun sim kart girişi yok ama telefonumuza neden iğne çıkıyor diyecek arkadaşlar için şöyle bir açıklama yapabilirim. Telefonumuzun kendi hafızası otuz iki gigabayt. Fakat biz telefonumuzu bir terabayta kadar micro S D ile yükseltebiliyoruz. Bu iğne de tam olarak burada devreye giriyor. Micro S D kartın yuvasını açmak için bu iğneyi kullanıyoruz. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten bunu da sizlere göstereceğim. Şimdi ben hızlıca kutuyu hemen bir toparlayayım ve tabletimize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, kutuyu toparlayıp hemen geldim ve tabletimizin yan tarafından hemen açılışını yapmak istiyorum. Ama sizlere şu yapışkanın sesini dinletmezsem tabii ki haksızlık etmiş olurum. Telefonumuzu elime ilk aldığımda üzerinde herhangi bir jelatin ya da bir kaplama maalesef görmedim. Ve oldukça parmak izi bırakıyor. Bu sebepten dolayı da eldiven kullandım. Ekran, hatta elimde eldiven olmasına rağmen baya böyle biraz biraz parmak izleri bırakıyor. Çok enteresan. Bu kadar parmak izi bıraksın istemezdim. Önemli değil. Tabii ki ben videoya girmeden önce tabletin kurulumunu gerçekleştirdim. Tableti size göstermem gerekirse dostlar, yan tarafında üst tarafta bir güç tuşu, alt tarafında da ses açma, ses kapatma tuşları yer almakta. Öbür tarafına baktığımızda ise burada micro S D girişinin yuvasını görebilmekteyiz. Alt tarafında ve üst tarafında olmak üzere iki adet hoparlörümüz mevcut. Dolby ses sistemi ile desteklenmekte bunlar yazılımsal olarak. Şöyle devam ettiğimde alt kısmında bir adet Type-C girişini tekrar sizlere gösterebilirim ve bir adet de kulaklık girişi bizler için burada yer almakta. Ben sizin ürünün detaylı video görsellerini gösterirken aynı zamanda anlatımlarıma da devam edeyim.
Ekranımız sekiz nokta yedi inç büyüklüğünde ve toplamda tabletimizin üç yüz altmış altı gram ağırlığı mevcut. Arkada sekiz megapiksel ana kamera ve ön tarafımızda da bizlere iki nokta sıfır megapiksellik, e, bir kamera destek vermekte. Te-, tabletimiz Android on üç işletim sistemiyle geliyor ve içinde bulundurduğu işlemci MediaTek Helio P yirmi iki T işlemcisi, sekiz çekirdekli bir işlemci, iki nokta üç gigahertz'e kadar da bizlere hız verebilmekte. Ana ekranımız T F T bir ekran. Ee, AMOLED ya da O L E D panel olmasını kesinlikle isterdim ama bu da zaten yeni bir cihaz değil. iki üç yıllık bir cihazdan bahsediyoruz. T F T bir ekranla geldiğini söylemiştim ve bin üç yüz kırka sekiz yüz piksellik bir çözünürlüğü var. Abisinin yani A yedi modelinin on beş watt hızlı şarj desteği vardı fakat A yedi Lite modelinin maalesef hızlı şarj desteği yok. Ee, ama Type-C ile geliyor olması dediğim gibi bir artı. En azından telefonumuzun adaptörü ve kablosuyla da tabletimizi şarj edebileceğiz. Kendi içinden gelen adaptörü de yedi nokta sekiz wattlık bir hıza sahip. Bunların dışında beş bin yüz miliamper bataryası, e, bizlere oldukça uzun sürelerli bir kullanım ömrü sağlıyor. Tabii ki oyunlarda ve, e, içerik tüketiciliğinde şarjımız beş bin yüz miliampere nazaran, e, biraz daha hızlı bitecektir. E, fakat yine de bir günü tamamen çıkarttığını söyleyebilirim. İşlemcimizin yanında üç gigabayt RAM ve dahili olarak otuz iki gigabayt hafıza ile geldiğini zaten söylemiştim. Dilerseniz şimdi dostlar gelin hep birlikte tabletimizin ön ve arka kamera açılarına, görselliklerine, aynı zamanda video kalitesine hep birlikte bakalım.
Arkadaşlar şu anda sizlere Galaxy Tab A yedi Lite'ın arka kamerasından video kaydı yapıyorum. Anlık olarak görüntü gündüz vakti bu şekilde. Arkadaşlar Galaxy Tab A yedi Lite'ın ön kamerasından da sizlere bir video çekmekteyim. Kameranın önden video çekme kalitesi de şu anda ekranda izlediğiniz gibi aynen bu şekildedir.
Tabletimizin görsel açıları da izlediğiniz gibiydi. Ön ve arka kameralarını zaten görmüş bulunmaktasınız. Şimdi sizlere microSD'nin açılışını göstereyim. Zaten çoğunuz biliyorsunuz ama yine de değinmekte fayda var. İğnemizi microSD yuvasının yanındaki küçük bir, e, boşluk olan yerde bastırdığımız zaman bu şekilde atıyor. Şöyle buradan incece çekmemiz lazım ve gördüğünüz gibi geliyor. Biraz sert ilk açılışta, e, gördüğünüz gibi birazcık uğraştırabiliyor ama Sonuç olarak micro S D'nin yuvası da burada bu şekilde yer almaktadır. Tekrardan böyle yerine bırakalım ve yuvasına oturtalım. Arkadaşlar şimdi birazcık ekranlara da değinelim. Tabletimizi açtığımızda gayet akıcı bir ekran olarak bizleri karşıladı. Şöyle parlaklığını sadece açmak istiyorum şuradan. Siz de daha rahat görebilin. Akıcılık konusunda herhangi bir problemi yok. Şöyle baktığınız zaman da gayet açılıyor, çalışıyor. Hiçbir problemle karşılaşmıyoruz. Dostlarım, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.